Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Efendim bugün arkadaşlar yine yargı dağıtmak için inişimizi yapacağız. Burada One Man Squad'ız arkadaşlar. Setim nasıl?
Mükemmel.
Yargı seti ya. Win seti arkadaşlar. Bunun ismini de artık değiştiremiyoruz. Yani direkt bunu giyiyorsun, win alıyorsun. Şuradan şöyle silahımı alayım ben. Ver ver ver. Neler var? Daha güzel eşyalar. Yakın temas için uygun şeyler. Kardeşim seni gördüm ama çıkmayacağım. Aha. Ya hayır hayır. Kardeşim. Oha. Lan ya biraz daha mermi olsa o da bayılacak. Bir dakika çıkar mısın? Canı yok. O bayıldı. Bir kişi kalmış olabilir orada. Şunu alabilir miyim ya? Heh, şöyle tamam. O ne öyle? Ay kardeşim ya şey bulamamış. Kardeşim seni hemen alayım ben. İçeride biraz işlerimiz var. Seninle ilgilenirdik yoksa. Aha bak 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 bak. Orada kit basmak yasak. Hadi bakalım. Sen de in. Seni de alalım. Evet 1 ve 99 arkadaşlar neler oluyor ya? Yani burada ben o zaman kill çaldım o zaman. O zaman ben kill çaldım ya. 1 ve 99 ne? Dışarıda ses var. Araçlar. Şunu ver bakayım. Aha. Evet arkadaşlar kendisi bir botçuk. Sıkıntı yok. Aldık killimizi. Neler vardı? Avuk var diyorsun. Yani sıkıntı yok arkadaşlar. Bu şekilde oynayabiliriz. Evet. Güdümlü takım arkadaşımız. O geldi ya. Onsuz olmaz arkadaşlar. Bu işte beraberiz. Bakalım sesler geliyordu o taraftan. Alttan onlar gelmeden biz inelim alt kısma. Taklaya gelmeyelim şimdi. Burada zombi kimseye saldırmıyorsa arkadaşlar rahat burası. Zombi çünkü sadece bize saldırıyor. Hain insan. Radarına girmeyelim ya. Bir dakika. Çıkabilir artık birileri İnşallah. Kardeşim biraz hızlı olalım ama ya.
Yo, zombi de takılıyor kendi kendine orada. Hiçbir sıkıntı yok bu kısımda. Aha! Evet, sesi aldık. Uzaktalar. Sağda DBS var. Kardeşim sen bana denk gelme ya. DBS çok tehlike arkadaşlar. Bir bakıyorsun ölmüşsün yani. Vuramazsa o zaman şanslıyız. Bakalım. Aha. Araç ne ara kafa at? O duyduğumuz ses bunun muydu? Okey, okey, okey. Soldan kimse gelmeyecekse. Aha, gördük. Vallahi sol bir korkuttu beni ama. Buraya oynarız bence ya. İçeride. Şuraya bir güdümlü atalım. Ne olur ne olmaz. Sağdan açılan mı var? Oy. Allah, ortalık karıştı. Adam benim olduğum yeri tarıyor. Lan. Vallahi vururuz gibi. Tamam. Hop. Kardeşim gelmen lazım ha. Tamam. Güzel. Seni de çekeyim. Geleceksin mi? O ne öyle? Lan. Canı yok. Onu çekeriz. Ah be. Oh. Kardeşim en son seni uyandırıyorlardı. Doğru bak, engel olmuştum. Bana kızma. Bize de kill lazım biliyorsun. Koşturuyoruz. Ha şöyle atalım şunu şuraya. Gel bakayım. O kardeşimizin canı yok. Ne arıyor arkadaşlar bilmiyorum ha. Hani çok aklı başında değil bence. O gezmeye geldi buraya. <laughs> Bakmıyor etrafa. Evet güzel. 9 kill aldık. Tertemiz burası. Mis. Alabileceğimiz başka bir şey kalmadı gibi. Biraz daha kill olaydı iyiydi aslında. Şu 10 olsaydı değil mi? 10 barımız burada ya. 10 kill'le çıkmamız gerekiyor. Ha, M4. Olmazsa olmaz şimdi bak. Bak Scar'cığım bir yere kadar yani. Ha? Bir dakika ses geliyor. Kardeşim bekle bir. Loot yapıyoruz. Bakayım. Oh. Ay canı yok. Bir dakika. Kardeşim seninle bir oynayalım o zaman ya. Senin canın yok artık.
Evet.
Allah! Arkadaşlar. Oyun oynamayacaksın. Dayak atıyorlar. Diğer silaha geçerken dayak yedim. Şuraya bak, adamın canı yoktu ya. Bunu vurmuştuk da tekrar neyse. Şöyle bir dakika sana doğru geleceğim ben. Bırakmıyor çünkü. Onun yanına gelmemi istemiyor arkadaşlar. Bizi sevmedi. Neredesin ya?
Yukarıdan mı sıktı aşağıdan mı çok anlayamadım. Boss da çıktı şimdi piyasaya. İnşallah bize engel olmaz o. Bakalım. Dostum yapma. Yapma. Aa tepede. Aa boss'tan dayak yiyor bence o.
Surprise.
Hop. Ah be kardeşim. Bak senin yüzünden gittik Rozhok'tan araç aldık. Buraya geldik. Bütün herkes birbirini vurdu. Kill kasamadık bak. Aa, aslında benim yüzümden. Yani. Bir dakika. 2M4 yaptık ya. Şunu bir bırakalım. Heh, UMP'ye geri dön. Kılıcı alalım. Arkadaşlar mutasyon kılıcı mı yoksa diğeri mi? Bak hiç ismini bile söylemiyorum ben. Ya bu kılıçsız olmaz ya. Gerçekten çok iyi ya. Benim favorim bu. Diğerini çok kullanmıyorum. Yüksek bir yerden atlarsak herhalde menzili yükseldi değil mi arkadaşlar? O konuda yoruma yazar mısınız? Bir teyit etmek istiyorum. Öyle bir şeyler oldu herhalde. Diğer eldivende. Yani kill olursa burada olur. Hani bulamıyorsak buradan rahat çıkar ve kardeşlerimiz burada bir araç yakmışlar arkadaşlar. Burada alem yapıyorlar. Oo, bak şimdi, bak şimdi. Olaya dahil olacağız artık. Şöyle uçarak mı gitsek? Ah, araca bindi. Hayır. Kardeşim olmaz ya. Vallahi sen oraya git, o başka yerde savaşsın ölsün. Ben nasıl kill kasacağım? Kim gelip bana kill verecek? Şimdi şu çatıyı bir keselim. Buradan bize bir şeyler çıkar mı? Kardeşim M24 yemek isteyen var mı? Bak. Efsane M24 ha. Göstermiyor ama. Ah geziyor. Hop. Olmadı. Ah be, gelir mi onlar yanımıza? Aa biri daha var. Seni ben direkt alayım. Güzel. Kardeşim o nereye gitti acaba ya? Onun da kili lazım bize. Aracımıza bir dönelim. Belki onu da yolda yakalarız. Bir şeyler olur. Bir kez daha uçtuk. Ha. Gözükmüyor ama. Şunu bir basalım. Bir fullenelim. Kardeşimiz topuk arkadaşlar. Yok ortalıkta. Ben de gideceğim. Red Zone'a ölmeden. Ah be alan bir. Ah!
Hain insan. Arkadaşlar adam intikam almak istiyor. Lan full aracıma sıktı ya. Kardeşim. Aracıma sıkanın başı sağ olsun. Valla seninle hiç anlaşamayacağız. Onu öğrendim. Şimdi etraf temizse. Bakalım. Kimse yok. Bu tepeden mi atıyor? Aynen. Hop. Bir dakika, o olmadı. O uyarıydı bak. Kardeşim o uyarıydı. Selam. Hadi bakayım. <laughs> Güzel güzel. Arkadaşlar arkamızda kill bırakmadık. Hadi eyvallah. Ya hain insanlar tepeden bak ya. Neyse. Ben bir eve geçeceğim. Oradaki ekip kalabalık çünkü. Onlarla en son uğraşacağız arkadaşlar. Büyük sıkıntı olacak bizim için. Çünkü mermimiz azaldı. Aha. Allah Allah. Neyse. Oğlum ya. Kaçarsak bize bir araç. Allah! Lan hayır! Ay! Uy, iyi kurtulduk. Arkadaşlar az daha yıkılıyorduk. Açıkta bir yerde ama nerede ki ya? Saçmalığa bak. Ha? O ne öyle? Oy ucundan ucundan. Vallahi ben bir ara döndüm dedim neyse bomba atarım. Tam döndüm adam da düştü. Çok güzel oldu. Headshot makinesi. Sağdan sıkmadım bana ya, bu tek mi? Allah Allah. Adam tek galiba. Çıktı gösteriyor. Neyse. O zaman ben bir araç aramam gerekiyor. Bak kimse yok değil mi? Atış eden yok gibi. Okey. Hop. Araç lazım. İyi, temiz. Allah. Ya arkadaşlar arkamı dönünce çıkıyor adam ya. Abi böyle bir şey olabilir mi? Sol tarafta beni görebilir. Çok tehlikeli yerdeyim. Ben şöyle bir hızlı bir kaçış. Allah. Ay bu ekip beni görmedi. Güzel kafayı çünkü benle bozdu onlar. Şöyle biraz sis atalım. Sonra kaykayla gidip bir araç buluruz. Araçsız yok, gezilmez ya. Kask yelek pert oldu baksanıza arkadaşlar. Oradan oraya oradan oraya. Aa solda var aslında da.
Onu bir alabiliriz gibi. Onlar da sol tarafa gitti. Çok tehlikeli olacak bu iş. Drop'u herhalde çökecekler değil mi? Hain insanlar. Ulan drop'u da bırakın lan. Hazır gittiniz. Çok uzaklara gidin. Dönmeyin. Bakayım. En azından kask yelek aldık. Tertemiz. Kaç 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 kaç. Aha geldiler. Hayır! Kaç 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 kaç. Arkadaşlar bunların sayısı fazla. Yani en büyük sınavımız onlar olacak o ev alanda. Burayı hızlıca hemen alalım. Gel bakayım. Heh. Bunları beklersek burada çok güzel olur. Anca böyle yani. Onun dışında çok zor bu iş. Şu soldaki de var ya. Aa, biri daha öldü. Bunlar 4 olamaz değil mi? M7 ile tarayan farklıydı ama onları taramadı. Araçla yanlarından geçti ama taramadı onları. Su bir yenileyelim. Ah, geliyorlar. Hop, sen bir bayıl. Sen de bir bayıl. Bana gelirken AMR mi attınız kardeşim? Ben mi yanlış duydum? Bak. Umarım yanlış duymuşumdur. Evet, son bir kaldı. Demek ki o bir kişi hala arkamızda. Şöyle güdümlü atsam o merdiven tarafında bir yerde çünkü. Şöyle bir tane daha denesem. Alt katta ya. Ay atamadım onu. Kardeşim onu atamadık. Bekle. Bir yerde gibi. Nerede bu ya? Ah, ayak izi burada. Lan burada. Hadi bakayım. Bir de DBS mi varmış onda? Bakayım. AMR ha. Bak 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 bak. AMR'li burada MG, AMR arkadaşlar adamlar full. Groza, osu busu her şeyi bunlarda ya.
I got supplies.
Bütün haritayı lootlamışlar ha. Hain insanlar ya. Biz de gidelim orada işte bir MP kardeşim, bir M4, bir M24. Orada kıt kanat hayatta kalmaya çalışıyoruz. Evet kardeşim neredesin? Bu arkadaşı bakalım görebilecek miyiz? Hep taş arkasında takılıyor. Kardeşimiz genelde. Aha. Bir dakika. Lan. Kastı gibi ama bundan kasmaz ki ya. Kardeşim. Şu molotofu al bakayım. Sen şimdi açık mekanları da sevmezsin ha. Değil mi? Normal öldürmeyeceğim ben seni ya. Bekle. Şunun üstüne çıkabiliyor muyum? Oy, Groza'sı var. Groza vs M4. Hadi bakayım.
Bunda Groza var mıydı ya? Açıkta beni tarayan da M700 yok muydu arkadaşlar? Bunda Groza var. Allah Allah. Neyse. 18 kill 2782 hasar arkadaşlar. 9 killdeyken talihsiz bir hak gidişi oldu arkadaşlar. Hakkım gitti orada. Orada gitmese güzel bir kill olabilirdi. 20'yi yapamadık. Ama olsun. Bir dahakine dayak var. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir ve like atmışsınızdır. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.